Revolution will be live.
Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi için gerçekten çok teşekkür ediyorum. İlk videomda dediğim gibi biz bir aileyiz. Ve gerçekten bu aile gittikçe büyüyen bir aileye dönüşüyor. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. O yüzden dediğim gibi elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Videoma gelecek olursak bu video tamamen mısır granülü, yani taban malzemesi ne işe yarar, nasıl kullanılır diye size biraz bilgi vereceğim arkadaşlar. Malzemenin özelliği tamamen doğal oluşu. Gerçekten çok güzel bir malzeme. Tamamen doğal bir malzeme. Mısırın koçanı, yani o odun olan kısmından oluşan bir malzeme arkadaşlar. Şimdi size malzemeyi göstereceğim. İşte malzeme burada. Tane tane gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tane tane güzel bir malzeme. Ürünü emme özelliği fazla olduğu için tamamen tabana serdiğimiz zaman kuşlarımızın pisliklerini çekiyor ve bakteri oluşturmuyor. Hani bu da canlarımızın sağlıklı ve mutlu olmasını sağlıyor arkadaşlar. Ve en büyük özelliği de tamamen doğal olması. Diğer türlü arkadaşlar kullanma şekli olarak tabana, kafesin tabanına bir parmak şekilde, yani şu kadar şekilde olacak şekilde böyle güzelce yayıyoruz. O şekilde kullanıyorum. Ben bu üründen gerçekten çok mutluyum, memnunum. Çünkü arkadaşlar ev ortamında beslediğim için koku olmuyor. Hani emme özelliği olduğu için kumun kesinlikle kesinlikle şey olmuyor arkadaşlar. Kafesimde koku olmuyor. Bu çok güzel bir yönü. Diğer türlü tavsiye ettiğim ürünlerden bir tanesi ve benim uyguladığım bir ürün. Yani uygulamadığım hiçbir şeyi size anlatmıyorum. Yani uygulayıp da fayda aldığım her şeyi size anlatıyorum ki siz de ona göre tedbirinizi alın ya da ona göre davranarak almanızı tavsiye ettiğim bir ürün. Diğer türlü gazete kağıtı olsun, boyalı kağıtlar olsun, taban malzemesi olarak arkadaşlar kullanmayın.
Kesinlikle canlılarımıza zarar verir. Bunu diğer önceki videomda da bahsetmiştim. Kesinlikle arkadaşlar gazete kağıtı olsun, boyalı kağıtlar olsun. Hani altta bir malzeme koyayım diye düşünme. Çünkü o bir canlı. O yüzden dikkat etmemiz gereken bir özellik taban malzemesi. Hani böyle basit geliyor ama gerçekten çok dikkat etmemiz gereken malzemelerden bir tanesi. Diğer türlü kuş kumu, kedi kumu kesinlikle arkadaşlar kullanmıyoruz. Ben o hatayı yaptım. Kedi kumu değil de kuş kumu aldım iyi bir markanın. Hani kuş kumu olarak taban malzemesi olarak satılıyor. Ama malzemeler kimyasal olduğu için hani kuşum hastalandı mesela. Papağan vardı bende mesela. Çok kötü hastalandı. O yüzden kimyasal ürüne hayır. Tamamen doğal ve kullanışlı ürün arkadaşlar. Tekrardan bir daha göstereyim. Gerçekten çok kullanışlı. Emici özelliği var. Bakteri oluşturmaz. Bakteri oluşturmazın en büyük özelliği de hani kuşumuzun sağlıklı kalmasını sağlar. Böyle göstereyim. Arkadaşlar tavsiye ettiğim bir ürün. Bu ürünü internet üzerinden aldım. Bu ürün hakkında sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altında sorarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.